Arkadaşlar bu videoda sizinle Milli Eğitim Bakanlığı'nın Türkiye geneli yapmış olduğu bir A Y T deneme sınavında sorduğu soru var. O soruyu çözeceğiz. Soru şu şekilde: A N bir aritmetik dizi, B N ise bir geometrik dizi olmak üzere A bir artı A iki artı A üç eşittir otuz üç, A bir artı B bir eksi üç eşittir A iki artı B iki eşittir on yedi eşitlikleri veriliyor. B üç eşittir on iki olduğuna göre A dört kaçtır diye soruluyor arkadaşlar. Arkadaşlar A N bir aritmetik dizi ise iki A iki eşittir A bir artı A üçtür arkadaşlar. Bakın A bir artı A üç burada var arkadaşlar. Bunun yerine iki A iki yazıyorum. Yani iki A iki artı A iki eşittir otuz üç olacaktır arkadaşlar. Buradan üç A iki eşittir otuz üç buluruz. Buradan da A ikiyi on bir buluruz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar A ikiyi bulduysak eğer bakın burada eşitliğin bu tarafıyla B ikiyi de bulabiliriz arkadaşlar. Yani A iki artı B iki eşittir on yedi ise arkadaşlar getirip yerine koyarsam on bir artı B iki eşittir on yedi olacaktır. Buradan da B ikiyi arkadaşlar altı olarak buluruz. Şimdi arkadaşlar bize B üçü vermiş. B N de bir geometrik dizi arkadaşlar. Buna göre B ikinin karesi eşittir B bir çarpı B üçtür arkadaşlar geometrik dizide. Buna göre altının karesi eşittir B bir çarpı B üçü vermiş bize arkadaşlar on iki diye. Buna göre otuz altı eşittir B bir çarpı on iki olacaktır. Buradan B biri üç buluruz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar eşitliğin diğer tarafına bakıyorum. Bakın A bir artı B bir eksi üç eşittir on yediymiş arkadaşlar. Şimdi ben B biri buldum arkadaşlar. Getirip yerine yazıyorum. A bir artı üç eksi üç eşittir on yedi olacaktır arkadaşlar. Bunlar sadeleşir. Buradan A bir eşittir on yedi buluruz arkadaşlar. A biri on yedi bulduysam arkadaşlar bakın A bir eşittir on yedi. A iki eşittir ne olmuş arkadaşlar? altı azalmış. Bir daha altı azalacak arkadaşlar. beş olacak. Bir daha altı azalırsa arkadaşlar eksi bir olacaktır. Yani doğru yanıt C şıkkıdır arkadaşlar.